Safranbolu'da buna benzer bir hikaye yaşamıştık. Safranbolu'da. Çocuğuz o zaman, çok ufağız ablamla ben. 5-6 yaşımızda anca varız. Böyle bir yere gittik ama böyle şey, babamın fantastik gezilerinden birisi. Klasik babamın manyaklıkları. Neymiş işte, dağa çıkacakmışız da çok keyifliymiş de.
Can't feel my feet.
İşte dağa çıkıp şey yapacakmışız da. Sucuk yapacakmışız dağa çıkıp karda. Fanteziye bak amına koyayım. Neyse. Sevgili babacığım bu planını yaptı. Arabaya bindik. O zaman kırmızı bir Opel Vectra GL'si vardı babamın. Bindik o arabaya. Dağa çıktık.
Goddamn freezing.
Ondan sonra köpek mi o? Ananı sikeyim. Run. Run. Ananın avradı. Dağa çıktık abi. Ondan sonra sucuğumuzu yaptık mangalda. Yedik, içtik, dönüyoruz. Döndüğünde de bir iniş var, sonra tekrar bir çıkış var, sonra tekrar iniyorsun. İndik. Çıkıyoruz. Çıkarken araba durdu. Biz el kadar bebeğiz. O zamanlar da siz bilmezsiniz. Arabaların durması çok normal bir şeydi. Araba yeni ama durdu yani. Neyse babam dedi, hanım dedi, in dedi. Arabayı dedi itele dedi. Annem indi. İteledi ama tek yön tabi. Yani tek şerit. Annem iteleyince biz devam ettik. Biz devam ettik tabi. Çünkü arabayı durdursan tekrar stop etme şansı var. Böyle hatırlıyorum, annem itti. Araba hareket etti. Annem lap yüzünün üstüne düştü karın içine. Biz gidiyoruz. Bir anda böyle arkamızı döndük. Dizlerimizin üstünde böyle çıkarsın da şeye, oturduğun yere böyle arka şeyden camdan bakarsın ya. Böyle yapıştık cama. Anne! Anne! Diye bağırıyoruz ablamla. Annem lap suratının üstüne düşmüş. Babama baskı kuruyoruz. Baba dursana baba, dursana baba. Annem kaldı baba, baba, baba falan. Babam gayet mantık adamı, sakinliğini koruyarak durdurursam araba tekrar durabilir. O zaman hepimiz ölürüz dedi. <laughs> Dedim <laughs> annenizi geride bırakmamız lazım.
Annenizi geride bırakma.
Orada bile mantık adamı.
Sonuç ailesi, sonuç ailesinin neslinin devamı için falan.
<chuckles>
İleride alırız ya dedi, şey yapmayın dedi, yokuşun üstüne çıkalım orada dururuz dedi.
Hayır.
Aşağı sallarız aracı dedi. Bekliyoruz bekliyoruz, kurtların ulumaları falan. Şimdi bak Karadeniz abi burası yani, şey değil böyle. İstanbullular şey düşünmesin abi. Hani ne olacak amına koyayım.
E5'te araba.
Orada şey var abi. Yaban hayatı var yani. Kurtlar murtlar var. Gidiyor böyle milletin tavuk kümesini basıp böyle WWE hareketleriyle böyle tavuk boğuyorlar falan. Öyle bir yerdir yani Karadeniz. Neyse bekle bekle annem gelmiyor. İki gözümüz iki çeşme. Babam gayet sakin yaktı bir sigara. Üfürttürüyor böyle. Annem geldi. Annem nasıl kızıyor? Sen beni bıraktın orada bilmem ne kurtlar murtlar parçalayacaktı beni falan filan diye. Gel hanım gel dedi, bindik arabaya, ondan sonra gittik böyle, biz hala ağlıyoruz. Annem bizi sakinleştirmeye falan çalışıyor. Öyle yani gittik, unutulmaz hatıralarımızdan birisidir bu. Resmen annemi orada <laughs> sattık ya.